bin dokuz yüz elli dokuz kışının dondurucu soğuğunda Sovyetler Birliği'nin Ural Dağları'nda tecrübeli dokuz dağcı akıl almaz bir şekilde can verdi. Onları ölüme götüren şey neydi? Bu sorunun cevabı altmış yılı aşkın bir süredir gizemini koruyor. Çadırları içeriden yırtılmıştı. Bazıları neredeyse çıplak bir halde donarak ölmüştü ve en korkuncu bazılarının vücudunda bir araba kazasına eşdeğer ancak hiçbir dış darbe izi olmayan korkunç yaralanmalar vardı. Bu olay tarihe Dyatlov Geçidi vakası olarak geçti. Peki o uğursuz gecede gerçekten ne yaşandı? Bu videoda kanıtları, tüyler ürpertici detayları ve ortaya atılan teorileri hep birlikte inceleyerek bu sır perdesini aralamaya çalışacağız.
Bölüm bir. Son Yolculuk ve Terk Edilmiş Kamp. Her şey, çoğu Ural Politeknik Enstitüsü öğrencisi olan Igor Dyatlov liderliğindeki on kişilik deneyimli bir ekibin Ural Dağları'nın zorlu bir rotasını tamamlamak üzere yola çıkmasıyla başladı. Gezi, o dönemki en zorlu kategori olan üçüncü kategorideydi ve sıcaklıklar eksi otuz kırk derecelere kadar düşüyordu. Ancak gruptan Yuri Yudin sağlık sorunları nedeniyle gezinin başlarında geri dönmek zorunda kaldı ve bu karar farkında olmadan onun hayatını kurtardı. Geriye kalan dokuz kişi hedefleri olan Otorten Dağı'na doğru yollarına devam etti. Planlarına göre on iki Şubat'ta geri dönüp bir telgraf çekmeleri gerekiyordu. Ancak beklenen telgraf bir türlü gelmedi. Birkaç günlük gecikme normal karşılansa da yirmi Şubat'ta ailelerin endişesiyle büyük bir arama kurtarma operasyonu başlatıldı. yirmi altı Şubat'ta ekipler Kolat Siyak, yani yerel Mansi dilinde Ölüm Dağı olarak bilinen dağın yamacında grubun terk edilmiş çadırını buldu. Manzara tam bir kaos andırıyordu. Çadır içeriden yırtılarak açılmıştı ve grubun tüm eşyaları, ayakkabıları ve sıcak tutacak giysileri içeride bırakılmıştı. Bu, her ne yaşandıysa dağcıları saniyeler içinde dondurucu soğuğa hazırlıksız bir şekilde kaçmaya zorladığını gösteriyordu. Sizce bu kadar deneyimli bir ekibi tüm hayati ekipmanlarını geride bırakarak eksi otuz derecede ölüme kaçıran şey ne olabilir? Aklınıza gelen ilk düşünceyi yorumlar kısmına yazarak tartışmayı başlatın.
Bölüm iki. Şok edici bulgular ve adli tıp raporları. Arama ekibi çadırdan yaklaşık bir buçuk kilometre uzakta orman sınırındaki bir sedir ağacının altında ilk iki cesedi buldu. Yuri Krivonishenko ve Yuri Doroshenko. İkisinin de üzerinde sadece iç çamaşırları vardı ve küçük bir ateşin kalıntılarının yanında donmuşlardı.
Daha sonra çadır ile sedir ağacı arasında çadıra geri dönmeye çalışır gibi bir pozisyonda Igor Dyatlov, Zinaida Kolmogorova ve Rustem Slobodin'in cesetleri bulundu. Bu ilk beş kişinin ölüm nedeni resmi olarak hipotermi yani donma olarak kayıtlara geçti. Ancak asıl dehşet verici gerçekler iki ay sonra dört Mayıs'ta karların erimesiyle ortaya çıkan son dört cesetle gün yüzüne çıktı. Bir derenin yatağında bulunan bu cesetler korkunç yaralanmalara sahipti. Nikolay Thibaut-Brenolal'ın kafatası içeri çökmüştü. Ludmila Dubinina ve Semyon Zolotaryov'un ise çok sayıda kaburgası kırılmıştı. Adli tıp uzmanlarına göre bu yaralar büyük bir basınçla, örneğin yüksek hızdaki bir arabanın çarpmasıyla oluşabilecek türdendi. En tüyler ürpertici detay ise bu korkunç iç yaralanmalara rağmen vücutlarında neredeyse hiç dış darbe izi olmamasıydı. Üstelik Ludmila Dubinina'nın dili ve gözleri, Semyon Zolotaryov'un ise gözleri yerinde değildi. Ayrıca bazı giysilerde yüksek düzeyde radyasyona rastlanması gizemi daha da derinleştirdi. Bu noktada size soruyorum. Sadece doğal güçler bu kadar tuhaf ve seçici yaralanmalara sebep olabilir mi? Kayıp organlar ve radyasyon izleri nasıl açıklanabilir? Videoyu durdurun ve bu korkunç bulgular hakkındaki teorilerinizi yorumlarda paylaşın.
Bölüm üç. Teoriler Okyanusu. Bilim mi, komplo mu? Yıllar içinde Dyatlov Geçidi vakası sayısız teoriye konu oldu. Bunları birkaç ana başlık altında toplayabiliriz. bir. Doğal afet teorileri. Resmi soruşturma, olayın karşı konulamaz doğal bir güç yüzünden yaşandığını söyleyerek dosyayı kapattı. Son yıllarda bilim insanları levha çığı teorisini öne sürdü. Bu teoriye göre küçük ve nadir görülen bir çığ türü çadıra baskı yaparak ilk yaralanmalara neden olmuş ve grubu paniğe sevk etmiş olabilir. Diğer bir teori ise rüzgarın oluşturduğu ve insan kulağının duyamadığı ancak yoğun panik hissine neden olan infrason yani düşük frekanslı ses dalgaları. iki. Askeri deney ve komplo teorileri. En popüler teorilerden biri, grubun gizli bir Sovyet askeri deneyine tanık olduğu ve bu yüzden ortadan kaldırıldığı yönünde. Olay gecesi bölgede görüldüğü iddia edilen turuncu küreler ve giysilerdeki radyasyon bu teoriyi destekleyen en önemli kanıtlar arasında. Acaba dağcılar görmemeleri gereken bir silah testinin kurbanı mı oldular?
üç. Diğer teoriler. Bunların dışında bölgedeki yerli Mansi halkının saldırısı, bir kar canavarı, yeti, hatta U F O'lar gibi daha fantastik teoriler de öne sürüldü. Ancak olay yerinde gruba ait olanlar dışında hiçbir ayak izi bulunmaması bu teorilerin birçoğunu zayıflatmaktadır. Peki siz hangi teoriye daha yakın hissediyorsunuz? Bilimin sunduğu mantıklı açıklamalar mı, yoksa olayın ardında bir komplo olduğunu düşündüren kanıtlar mı size daha inandırıcı geliyor? Fikirlerinizi duymayı gerçekten çok isterim.
Dyatlov Geçidi vakası gibi çözülemeyen gizemler ilginizi çekiyorsa, videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu sayede daha fazla gizemli olayı birlikte araştırabiliriz. Sizce bu vaka onca yıl geçmesine rağmen neden hala bu kadar popüler? Yorumlarda buluşalım. Özetle, Dyatlov Geçidi vakası bir dizi talihsiz doğal olayın birleşimi mi? Soğuk Savaş döneminin karanlık bir sırrı mı? Yoksa henüz açıklayamadığımız bir fenomen mi? Elimizdeki tüm kanıtlara rağmen kesin bir cevap vermek mümkün değil. Belki de gerçek, bu teorilerin birçoğunun bir parçasını içinde barındırıyordur. Kesin olan tek şey, dokuz genç ve hayat dolu insanın Ural Dağları'nın ıssızlığında geride devasa bir soru işareti bırakarak hayatlarını kaybettiğidir. Bu gizem muhtemelen daha uzun yıllar zihinlerimizi kurcalamaya devam edecek. Bu tür aydınlatılamamış dosyaları incelemeye devam etmemizi isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videomuzda okyanusun ortasında tüm mürettebatıyla birlikte sırra kadem basan efsanevi hayalet gemi Mary Celeste'in hikayesini inceleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.